Ben dur. Ben merhaba. Şu abi. Helal be.
Yusuf abin yargı dağıtıyor. Yargı ya.
Ben bir mermi bulmuştum. Nerede o mermi?
Abi benim de mermi ihtiyacım var.
Tamam. Oo, hem de hiç söyleme. Şu abi gel yanıma, bunu sana atacağım. Sniper sö söyleye.
Ben bir şey söyledim kendime.
Ha. Evet, sniper söyle. Haydi. Bari verme. Ha, para yok. Uy.
Uhu!
Öldürdün o. Güzelmiş. Ya adam geliyor. Vay çatallar sizi. Silahımı almışlar Yusuf abici. Adamlar benim silahımı almış. Oğlum ya. Tüh, ne güzel sniper.
Herkesi vurdum lan.
Öf ya. Adamlar benim
Ne o?
It's just us left, son.
Nerede bu?